Havayı bakalım be. Yani şu kara bulutlar bir tek bizim alıkhanenin üstünde var. Gerçi tam olarak yok. Yani sadece bizim alıkhanenin üstünde kara bulut yok. Öbür taraflarda her yer kara bulut olmuş. He. <laughs> Hadi bakalım. Biraz içerileri gezelim. Daha sonra biz çalışmaya devam edeceğiz. <laughs> Sensörlü mü o kapı ya? Nasıl açıldı? Ben de diyorum kapı nasıl açıldı? <laughs> Ayşegül. <laughs> Aşık. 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 Aşık kuzum. Bana bak bakayım aşık. Aşık. Çocuğum uyuyor şimdi, rahatsız etmeyelim. <laughs> Şimdi tüylü e, kafeste kalıyor şimdi. Sık, çok sıkılıyor. Merhaba Atlas. Merhaba çocuğum. Merhaba Serap. Clara, yemek mi yiyorsun? Afiyet olsun babacığım. Heh. <laughs> Şunun ayaklarına Robocop gibi olmuşsun. Heh. Merhaba çocuklar. Hadi bakalım. Senin ayağın nasıl? Hala basmıyorsun ayağını ama tabii bu geçen gün o kemik artrodezi yapılan çocuk, e, bunun tedavi süreci en az dört ay demişti. Yani dört ay sürüyor en az. Hani ayağını basması dört ay falan sürer demişti en az. Zaten. Çamur ve ailesi biz de. Heh.
Merhaba çocuklar. <laughs> Merhaba Çamur. <laughs> Çamur şo. <laughs> Gel. Merhaba Çamur. Benim güzel çamurum çünkü bu. Heh. <laughs> Heh. Ne oluyor be? Bu da annesi. Bu da çok güzel. Küçük <laughs> küçük cins bu. Kulakları düşük böyle. Çok <laughs> çok tatlı bir köpek. He. Şuna baksana maymun. Gel bakayım. Aferin baba. <laughs> Şu kulaklarına bak. Çok güzel. Eşek sıpası çok güzel. Gel bakayım buraya. Çabuk gel. Hı. <laughs> Hı. Bunun da yarası iyileşiyor. Hı. Baksana bir ne kadar güzel oldu. Burası böyle tamamen kapanacak. Ondan sonra da ondan sonra salabileceğiz çocuğumuzu. Heh. Merhaba dede. Bunun adı dede. Hı, hayır gelme. Merhaba fıstık. Şimdi bu Yazıköy'den gelenler kısırlaşmıştı. Onların tedavisi bitti. Yarın bırakıp geleceğim. Ee, yarın bırakıp geleceğim. beş, bir beş on köpek daha alıp geleceğim oradan. Yani alabildiğim kadar. Geçen sefer aldıklarımın hepsi kısırlaştı ve artık yaraları, dikişleri de kapandı. Tüylü çok sıkılıyor. Öyle bildiğiniz gibi değil. Çok, çok mu sıkıldı? Heh. Tüylü çok sıkılıyor. Bir de e, kolu gerçekten hani e, böyle imkansıza yakın bir şey. Yani inşallah beklediğimiz gibi olacak, olur yani. Çünkü çok ince yani. Şu e, küçük parmağım gibi kemik ince. E, hatta bunun kalçasından kemik alıp Oraya konacaktı. Tabii operasyon çok uzun sürdü. E zaten ek üstüne ek yapıldı. Bu sefer anestezi e, anestezide kaybetme riskimiz vardı. Hani onu da göze alamadık. E, çünkü ek yapınca hani uyanıyor, ek yapılıyor tekrar, hani uyanma süresini uzatıyorsun, hani baygın kalma süresini. E bir köpeğe kaç kez ek yapacaksın? O yüzden e, yan taraftan e, yan taraftan konuldu. Bunun resimlerini paylaşacağım. Daha henüz paylaşmadım. E, yani o kemiğin orada türemesi gerekiyor. Yani üremesi gerekiyor kemik. Kemik uçlarının arası bu kadar açık. Şimdi bu kemik böyle üreyecek, burayı birleşecek de sonra da falan da feşman da yani. Çok e, böyle hayali <laughs> hayali bir şey gibi yani ama ihtiyacımız var. Hani o ayağı, o ayağı kurtarmamız lazım yani. Öyle de güzel bir çocuk bu. Çok tatlıdır benim güzel oğlum çünkü bu. Heh. Hadi bakalım. Hayır tüylü. <laughs> Evet. <laughs> Dur, dur. Bu ne biçim hareket ya? Bayağı bir sporcular gibi hareket. <laughs> Poz veriyor. Benim çiçeğim bu da. Bu da benim çiçeğim. Tüylü kalk bakayım hadi bir daha yap hareketi. Hayır, hayır. Onu, onu elleme. O, o bizden. Gel bir tüylü. <laughs> Gel hadi. Hayır. <laughs> Hayır, hayır gel. Hayır gel. Gel babam şu tarafa. <laughs> Şunun duruşuna bak. <laughs> Bir daha yap tüylü be. Aferin bir daha. Ya şşt, çekil. Çekil şuradan. Yap bakayım tüylü. Tamam sen de yapıyorsun. Tüylü yap. <laughs> Ne oldu? Hayır. Hayır babam. Birkaç gün burada kalacağım. Vallahi hekim öyle söyledi. Hayır hayır. Çok hareketli bir de. Var ya o orası kırılırsa senin hiçbir şansın kalmıyor artık Tüylü. Kesinlikle. Yani hayatta olmaz yani ona göre. Bilmem artık. O yüzden yani zaten böyle tavuk kemiği gibi bir şeyin üzerinde çalıştılar. Ciddi söylüyorum ya, hekim operasyon sırasında şeye girdi. Duygusal olarak çöktü adam ya. Ağl- ağlamaya başladı falan. Üzüntüsünden şuna. Olmuyor falan diye. <laughs> Hadi bakalım.
Eşek sıpası. E çünkü çok emek verdik yani. Hepimiz, bütün ekip, bütün ekip bu ayağı kesersek çok üzüleceğiz yani. Bütün ekip, herkes bu, bu çocuğun ayağı için böyle dua etti. Herkes hani çok şey yaptık yani. <laughs> Hadi bakalım. Yani hepimiz çok bunun üstüne titriyoruz yani. Merhaba çocuklar. Heh. Bunlar kısırlaşanlar çok mutsuz duruyorlar ama gidecekler zaten yarın. Bugün gidecektim, geç kaldım. Şimdi gitsem yeni köpek alıp gelemeyeceğim oradan. Madem gideceğim oraya, bunlar benim ayak izlerim bu arada. Gideceğim şimdi oraya. Yani oraya gidince üç beş köpek alıp gelmem lazım. Hani bir daha emek olmasın diye. Bundan sonra Yazıköy'e gittiğimde yedi sekiz köpek bırakacağım. yedi sekiz köpek alacağım. yedi sekiz köpek bırakacağım. yedi sekiz köpek alacağım. Hep öyle öyle. Elimden geldiği kadar orayı... Hayır babam çekil. Elimden geldiği kadar orayı artık ne kadar sürerse o kadar sürede kısırlaştırmayı planlıyorum. Ne olur yani bir avuç e, yani okyanusta bir damla kum, bir damla su olabilir ama mesela bu çocukların hayatı kurtuldu mesela. Doğurmayacaklar ondan sonra. Mihman gel paşam. Benim oğlum çünkü bu. Ben bunu her gün görmezsem e, günüm çok kötü geçiyor. Bir de e, görmeden duramıyorum. Mutlaka göreceğim. Ondan sonra sarılacağım böyle. Sonra birbirimizi seveceğiz. Koklayacağız birbirimizi. Sonra böyle böyle yapacağım ben ona. Sonra gideceğim buradan çağıracağım. Mihman. Mihman. Işığı takip ediyor. Mihman. <laughs> Mihman. Benim <laughs> akıllı paşam çünkü bu. Mihman. Gel. Gel canım. Mihman. <laughs> Benim oğlum çünkü bu. Heh. Benim akıllı paşam çünkü bu. Takvim kapağımızda da Mihman'la olan resmimiz var. Ee, ya hepsi çok özel. Mihman yani durumundan dolayı e, benim için çok daha ayrı bir yeri var. Ya hepsi çok özel. Hani pozitif ayrımcılık olarak düşünün.
İskender. Şşş, İskender. Oğlum hem kuyruk sallıyorsun hem hırr yapıyorsun. O nasıl hareket ya? Hani hem İskender. Kaçıyorum. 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 Kaçtım. Çekil Veysel. Kaçıyorum. Anam. Çekil. <laughs> Çekil. Gel lan buraya gel. Gel gel göstereyim günü. Gel. <laughs> Karışmayın. Sen çekil be. Sarı şey çekil. Allah'ım ya Rabbim ya. Hı, tipe bak. Bizim Şakir'in işte gibisin aynı. Bir bastonun eksik. Şakir dayı. Ölmedi mi o ya? Ölmüştür. Sanki gömdük gibiydik biz onu ya. Şakir dayı. Bilmiyorum, hatırlayamadım şimdi. Öldü müydük acaba ya? Hadi bakalım. <laughs> Şakir dayı ölmediysen mesaj at. D M'den mesaj at. Şakir dayı. Öldüysen de mesaj at. <laughs> Hı, hadi bakalım. Serap. Benim akıllı bıdığım çünkü bu. Mapusluk olmuş bu. <laughs> Çünkü burada... Hı. Hadi bakalım. Hayır Şakir dayı ölmeden gömdüysek daha sıkıntı. İnşallah, inşallah ölmüş de gömmüşüzdür yani. Tabii. Yani ben öyle bir şey hatırlıyorum da sanki öyle bir cenazeye gitmişliğim vardı yani tam hatırlayamadım işte. Yani öldüyse gömdüysek iyi. Canlı canlı gömdüysek iyi değil. Neyse artık yapacak bir şey yok. Hah. <laughs> Hadi bakalım biz çalışmaya devam ediyoruz. Pazar. Bugün Yasin izinli. Haftada bir gün izni var. Ee, işçilerimizin ama burası hiç boş kalmıyor. Berna ile Ömer var şimdi. Ömer'in perşembe günleri izni var. Benim öğleye kadar iznim var. Her gün. <laughs> Her gün öğleye kadar iznim var. Gece sabahlara kadar işte. Öğleden sab- benim mesai saatim öğlenden sabahlara kadar. <laughs> Ha. Size ne yapayım? Kayak mer- şey mi yapayım? Dönme dolaptayım. Parka geldim. Dur şu müziği de açayım biraz. Alıkhane'nin Luna Parkı'na geldim. Dön- şimdi balerindeyim. Bak balerinde dönüyor. Biraz daha yavaş, hızlı olunca tam oran kafam döndü bir dakika. Daha yavaş yapayım. Ha, balerindeyim şimdi. Gördünüz mü? Hani karşıdan bakanlar ne diyor acaba? <laughs> Ayin, karşıdan bakan ayin yapıyorlar. Şerefsiz malikhanede ayin yapıyorlar ya. Baksana adam nasıl dönüyor ya. He. <laughs> Hadi bakalım, sizi çok seviyorum. Görüşürüz.